Bugün sana hayran kaldım biliyor musun? Yani belki Sera gerçekten bir şey yapmayacaktı kendisine. Ama yine de onu sen kurtardın. Kahraman gibiydin. En son İzmir'den kaçarken böyle hissetmiştim senin için.
Tam diyorum her şey yoluna girdi. Annemi aldım. Sen yanımdasın. Sonra bir şey oluyor. Her şey tepe taklak oluyor. Tam diyorum ki aramızdaki engeller kalktı. Şimdi de Sera çıktı değil mi? Bir şey söyleyecektik birbirimize. Tamamlayacak mısın? Peki. Ben tamamlayacağım. Benim sana sürprizim buydu.
Annemin mektubu. Unutmamışsın.
Söz vermiştim sana. Biraz çok bağırdım. Hoş olmadı ya. Kusura bakma. Neyse sen yanımdasın ya. O kadar mutluyum ki.
Değilsin.
Ne?
İyi değilsin sen. Anlarım ben. Annenim.
Ne oldu? Hı? Kumsal mı?
Kumsal nereden çıktı anne?
Anlarım diyorum ben. Anlat hadi. Kumsal değil mi? Gözlerinden belli. Anlat hadi.
Senin bana yazdığın mektubu getirmiş anne. Unutmamış anne. Unutmamış. Batu.
Kumsal
Çok özel biri.
saf, temiz.
Beni güldürüyor.
Sanki dünyadaki hiçbir kötülükten haberi yokmuş gibi.
Bazen de kızdırıyor.
Korumasız, kırılgan.
Gıcık bazen. Çok gıcık.
Naif bir tane biliyor musun? Her şeye inanıyor, yok böyle bir şey.
Eren'e laf atıyor havalı diye ama onun da kalır yanı yok.
İnatçı bir de böyle keçi gibi.
Ya yaramaz bir çocuk gibi bazen.
Ama iyi kız. Güzel kız.
Ama onun yanında kendimi güvende hissediyorum.
Onun yanında kendimi güçlü hissediyorum.
İyi ki var. İyi ki yanımda.
Tabii hiçbir şey o kadar kolay değil.
Sera. Sera onu seviyor.
Tam diyorum rayına oturttuk. Yine bir şeyler ters gidiyor.
Sera'ya bunu yapamam anne. Yapamam.
Bir de başkalarının iyiliği için kendini feda ediyor.
Belki bir gün
Aylar sonra, yıllar sonra
bütün engeller kalkar.
bir bakmışız, bir engel kalmamış aramızda.
İşte o zamana kadar unutmaya çalışacağım hislerimi.
Bekleyeceğim. Sabırla bekleyeceğim.
Ne kadar zor olsa da.
Öyle bir şey ki anne. Bir yer var. Görüyorum. Orada her şey güzel. Ellerimi uzatıyorum. Ama uzanamıyorum.
Susuyorum. Bıraksalar satırlarca yazacağım, günlerce konuşacağım. Ama susuyorum.
Bu adil mi anne?
Anne, bu aşk mı?
Kavuşamazsın, aşk olur. Sabret oğlum. Sabret.
Evet, Eren ilk başta bana yardım etmeye çalıştı. Yalan da söyledi. Ama ben bunların farkındayım. Ona cevabını da verdim. Hatasını anladı. Merak etme. Eren bana aşık falan değil. Sen Dolunay'a ne bakıyorsun? Arkadaşız biz. Niye gülüyorsun anlamadım.
Seni pamuklara sarıp büyüttükleri için sen herkese her şeyi göze bakıyorsun. Böyle giderse canın çok yanar Kumsal. Çünkü sen rüzgar nereye eserse oraya gidiyorsun tıpış tıpış.
Sandığın kadar kör değilim ben, anladın mı? Kadınlar böyle şeyleri hisseder. Eren bana aşık falan değil. Öyle bir niyeti yok.
Oo.
Ya gülme. Lütfen, sinirleniyorum artık.
Acaba sen içten içe böyle düşünmek istiyor olabilir misin? Ha? Kendini kandırmak işine geliyor olabilir mi? Kumsal, bak seni uyarıyorum. Böyle devam edersen çok daha büyük problemler ortaya çıkacak. Benden söylemesi.
Tamam yeter, kapatalım konuyu, neyse ne. Nerede bizimkiler? Sera nerede?
Batu Bey, sizi bekleyen bir sürpriz var. Çağırmam söylendi. Buyurun.
Ne? Ne sürpriz ya?
Buyurun.
Bu ne ya?
Haberin yok mu? Manzaranın tadını çıkarın. Sera.
Tövbe tövbe.
Ne kadar zordur kim bilir. Yani bize böyle bir şey hazırlaması.
Ya tamam ben de üzülüyorum Sera için de. Yani eğer mevzu bensem ben zaten onu açık açık anlattım. Senle benim aramda hiçbir şey olamaz dedim. Ki mevzunun ben olduğuna falan inanmıyorum. Bunun bir tane eski sevgilisi vardı, okula geldi böyle psikopat sapık bir şey. Onunla ilgili bir şeyler yaşadı falan filan. Yani zaten ben olsam niye böyle bir şey yapsın? Deli mi bu kız?
Ya haklısın. Ama kız neler yaşamış. Sana da anlatmıştır. Ya dün kendine zarar verecek miydi, vermeyecek miydi onu bile bilmiyoruz. Daha önce denemiş, yapmış. Belki travmaları var. Bazı şeyleri bizim gibi kolay kolay atlatamıyor. Ya o da benim arkadaşım. Ne yapayım? Görmezden mi geleyim? Olur mu böyle bir şey ya? Nasıl bir bencillik bu?
Olur tabii, niye olmasın? Allah Allah. Ya benim var ya kaç tane travmam var sen biliyor musun? Sen niye benimkileri görmezden geliyorsun? Ha Kumsal. Biz niye aramıza böyle şeylerin girmesine izin veriyoruz ki? Ha? Bırakalım ya. Niye engel koyuyoruz kendimize? Bana bak. Hadi gel gidelim annemle şöyle güzel bir yemek yiyelim. Hı? Bunları da unutalım gitsin. Hadi gel gel.
Sana kalsa yaşlanacağız zaten.
Ya biz seninle hep böyle kaçacak mıyız?
Ya ne var işte, spor oluyor ya, fena mı?
Ama çok ayıp oldu adamlara.
<laughs> At bozdu işi, at.
Bakıyorum yine bağladın Şalke ile Ayşe'ye.
Vardır bir sebebi.
Neymiş?
Ya bir bakmışsın, aradan beş sene geçmiş, Almanya'dayız. Döneri ben keserim. Sen servis yaparsın. Annemi de kasaya koyarız ki hayatta çalmaz. E Schalke'de B olmaz, C olur ha? Ne oldu?
Konuştuk bunları. Biliyorsun. Şimdi böyle konuşup beni daha fazla üzme.
Ya Kumsal, yanlışım varsa düzelt. Sen baban yüzünden senelerce istemediğin bir hayatı yaşıyorsun. Bunun yüzünden İstanbul'a geliyorsun. Şimdi aynısını Sera için mi yapacaksın? Ya Kumsal, bak sen İzmir'de cesur bir karar verdin. Şimdi yine aynısını yapman gerek.
Korkuyorum Batu. Sera'nın kendisine zarar vermesinden korkuyorum. Babasına söz verdim. Ya böyle bir şeyi şu an nasıl riske edebiliriz ki? Her şey açık. Sera seni seviyor.
Ya sen? Uyandırdın mı? Anne be. Biz ne zaman şöyle rahat rahat güleceğiz? Ne zaman?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.